Saniyeler içinde herhangi bir e-ticaret sitesinden kredi kartını girip bir işte gömlek almak gibi güvendiğim bir platformdan kredi kartına birlikte birkaç günde İngiltere'de şirket kurabildim. İstanbul Acıbadem'den yerimden bile kalkmadım. İngiltere Konsolosluğu'na ait bir destek programına kabul aldık. E, programın şartlarından biri İngiltere'de bir şirketin olması olduğu için biz açtık. İşte gerekli belgeler vesaire gönderildi edildi derken birkaç gün sonra şirketimiz kurulmuştu. Oraya ait bir business hesabının, şirket hesabının olması için de Mükellef üzerinden başvuruldu ve onaylandı. Kartımız geldi. Ondan sonra da ya bütün finansal işlemlerini yapabileceğin bir şirketimiz oluverdi Londra'da. Zaten Mükellef müşterisiyim. Zaten çok iyi biliyorum hangi ülkelerde hizmet verdiğini. İngiltere'de verdiğini de biliyordum. Panele girdim. Ee, işte İngiltere'de şirket kurmak istiyorum. Oradaki belirli senden bilgiler ve belgeler istiyor. Onları giriyorsun. Akabinde mükelleften bir arkadaş arıyor. Diyor ki Umut Bey böyle böyle talebiniz var. Doğrudur. Tamamen güven ortamında ilerliyor her şey. Yani işi birlikte yürüttüğümüz mükellefteki arkadaşla şirketin kuruluş aşamasına kadar beraber gidiyoruz. İngiltere'de kuruluştan sonra da aslında bildiğimiz mükellef deneyimi tümüyle devam ediyor. Nasıl ki vergisel tarafta, fatura tarafında, herhangi bir destek tarafında ben ya arayıp size bir şey sorabiliyorum ya siz bana hatırlatıyorsunuz ya da ben panelden neler alabiliyorum bakıyorsun. Bu da güzel bir şey. Hani vergi dönemi geldi, verginizi ödemeniz gerekiyor diyor. Tıpkı burada olduğu gibi sen belirli ödemelerini yapıyorsun. Aslında böyle ilk gözünün korkutan şeyler sonradan çok normal haline gelmeye başlıyor. Tıpkı Türkiye'de olduğu gibi. beş altı ülkede ve bunların hepsi bizim iş yapmak isteyeceğimiz yerler. Amerika, İngiltere, Hollanda, Almanya vesaire gibi. Yani hepsini rahatça bulunduğu yerden ayrılmadan, yani Türkiye'den ayrılmadan e, buralarda şirket kuruyorsun. Ve seni her zaman asist eden, yanında destekleyen biri var. O yüzden tabii ki öneriyorum.